Allah'ım, unuttuğumuz ne kadar güzellik varsa bizlere onu hatırlat. Allah'ım, ümidimizi şemsiye eyle, dualarımızı kanat. Allah'ım, seni andıkça şenlensin bu sahipsiz kainat. Allah'ım, iman en büyük nimet, namaz en muhteşem saltanat. Kapındayız, boş çevirme. Yolundayız, sahipsiz eyleme. Allah'ım, gönlü hoş, dili tatlı, sohbeti güzel olanları yolumuza çıkar. Kalbi kapkara olanları değil. Allah'ım, hiç kimseyi üzmeyen, çıkarcılarla gezmeyen, çok bulunca azmayanları mihmandar eyle. İlk fırsatta satanları değil. Allah'ım, yürekte şiir, fikirde şuur, duada şükür olanları dostumuz eyle. Basireti bağlı olanları değil. Şüphesiz ki sen ya duaları hemen kabul eden, ya bir belayı defeden ya da daha sonra misliyle verensin.